Selam arkadaşlar. Bugün Dur lan be. Selam arkadaşlar. Merhaba, oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Ses de çıkmıyor. Merhaba, oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Selam kanka, sen kim? Oğlum sesim bok gibi onu kodum ya. Aha bir geldi. Ay. Oğlum çok kötü ya. Dur lan, birisini çağırak. Beyler selam. Dudu Roblox canı. Beyler gelin Allah severseniz. Sesim bok gibi de oğlum, bu ne ya? Selam kanka selam. Kanka sesim bok gibi, tamam biliyoruz da. Kanka sesim bok olabilir. Neyse. Şu an selam selam. Dudu Mutayla çağırayım. Nerede Mutay? Selam selam. Dur kanka, ben bir saatten çıkayım. Sesim bok gibi oğlum. İlk can yayın canıma. İlk yayın. Ben şu an telefon. YouTube'da de yemiyorum. Çıldıracağım. Nasıl YouTube yiyeceğiz? Burada geliriz. Amin onu çıksana. Allah belanı versin, çıkmıyor. Durun beyler. Kanka ismini desene abla, istertim. Ben Roblox sildim ya. Aha şimdi Mutay'ı nasıl çağıracağız? Bir şeye basamıyorum ki. Bunu da alamıyoruz. Kanka ismin ne? İsmi. Kanka ismin ne? Oğlum çıkamıyorum ki. O kanka bir bekle, Mutay'ı.
Onu aboneleri yemiyorum. Hah, geldim şimdi.
Birisi yok.
Tamam, açak şimdi. Aha, Mutay'ı nasıl çağıracağız? O Mutay gelir mi? Ben bilmiyorum ki, dur. Aha tamam, yeni video atsa gelir. Dur dur. Aa kanka sen de varsın, neyse. Nasıl yazacağım? Heh, buradan yaz. Kanka gel cani. Sizin bok gibi oldu. Evet. Oha, Ahmet Türk yazmış. Aha bir şey yaz. Az kanka seni unuttum. Sen kimsin? Oğlum. Dur dur. Kanka seni unuttum dur. Seni unuttuk dur. Canlıya gireyim. Lan bu kim? Yok kanka yok. Aa kanka ben senin yardımı yapmışsın. Dur dur. Lan bu kim? Yok kanka yok. Aa kanka. Yardımı yapmışsın. Dur lan. Telefon çok da. Neyse beyler. Kanka dur sana istek atayım. İyi kanka iyi. İyi sen. Arkadaş bok gibi olabilir. Aha geldim. Oha beyler. Beyler dur dur Mutay. Kanka dur bir sana dur istek atayım kanka sana bir sonra. Kanka İstanbul. İsmim çok tuhaf. Aha yaramıyorum. Dur bunu kapatayım. Şimdi açayım. O kanka atıyorum dur. Beyler dur. İstanbul. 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 İstanbul beyefendi. Beyefendi. Dişi. Dişi. Numara kaç? 72. Tamam. İnsanlara gerek. Ne? Ya, yanlış yazmışım ya tövbe. Özür özür kanka özür. Kanka özür, yanlış yazdım. Bir şeye İstan. Yanlış yanlış. Bunu A yapacağız. He, tamam oldu şimdi. Kanka attım bak. Dur kanka sıra sende, seni atak. İstek. Bir bakayım. Kanka diyorum da bekle, sen sana atadın. Dal Talha. Kanka 100 tane insan çıksa senin Talha.
Kanka ben seni bulamam ki. Bu ne oğlum? Ben nasıl bulayım şimdi? 3 tane kişi var. Kanka sen atsan işte. Kur'an çarpsın. Ha, bulamıyorum kanka. Sen hangisisin şu an? Bilmem ben. Kanka vallahi görmüyorum. Dur dur. Kanka istek atsan lütfen. Vallahi ben bulamıyorum. Kanka bir adamın isminin 100 tane varsa ben bulamıyorum. Aha cidden. <laughs> Kanka istek attım. Kabul edersin. Gel sen de oynayalım. Ego verirse kanka ben sana istek oyun iste atarım. Kanka ismin dediğin de. Kanka dur dur. Kanka vallahi ben seni bulamıyorum. Kanka bu da Allah seversin. Ha, bu değil ya. Kanka bu macera sana lütfen. Vallahi ben bulamıyorum. Ben alayım Allah seversen. Kanka hiç kimse kalmadı. Dur bir şey yazdı. Bir şey. Lan ne oluyor? Abi gözünü seveyim yapma ya. Kanka dedim ya.
Kanka dedim ya, bulamıyorum kanka dur. 100 tane kanka çıkıyor. Allah belanı versin, YouTube'dan oldu. Ona bakmayın bak. Fotoğrafa bakmayın birader. Ayıp. Bak. Yok bakmayın. Ayıp oğlum şimdi. Ban yiyeceğim. Neyse kanka dur. Kanka basamıyorum. Allah belanı versin basamıyorum. Allah bela Allah yap. Ekmeği basayım. Valla basamıyorum. Çıldıracağım. Kanka atsan istek bana Allah versin. Kanka bak dur. İnanmıyorsan bakayım bir Talha yazacağım çıkmıyor. Hayır 100 kişi çıkıyor. Abim bu bir daha mı oldu ya? Beyler benim telefon bozuk. Roblox'ta böyle olursa oyuna giremiyorum. Özür valla. Beyler Roblox dondu bir daha. Bak böyle ben sevseydim mi? Şu an 3 kişi gelmiyor. <clears throat> Ay ilk canlım ya ben utanıyorum. O sebeple yapacağım da. Canlı şu an. Canlıdayım ya. Aha bir ben teşekkürler beyler. Aha. Kanka yaşana ya bir yaşa. Doğuplu biriymiş. Kanka işte kabul et. Basıyor basıyor. Şu an bunu yaşıyoruz. Üniteyim. Allah belanı versin saçma şeyler olursun. Dur saat da çekelim. Arkada beyler şu an uyuyor bence. Evet. Bu kankamın cevap verin kanka gelecek misin? Sesimi koyuyor böyle.
Kanka. Bu böyle kanka ses mi gelmiyor? Allah seversen. Kanka internetim neden oluyor? Bir açımı ses geldi bana. Kanka kapıyı kapatacağım ses. Ama şimdi geliyor mu? Hop Sefa kanka selam ya. Kanka sesim bu gibi olabilir ama iyi. Teşekkürler kanka. Kanka gelsene abla. Yok kanka gelme bence. Şimdi yayın düşer. Kanka sesim bok gibi, Allah belanı versin. Kanka sesim bok gibi anladım. Kanka çıkıyor da kanka yazayım. Kanka niye onu biliyor musun kanka? Bu yine doğru ses gel. İşin kanka işin. Beyler <laughs> çok, çok kötü bir canlı. Beyler ne oynayayım ben de biliyor musun? Neyse beyler ben zombi oynuyorum. Ben bunu sinir oldum ama beyler ilk canlıyım yani beyler utanıyorum. Geldik geldik Allah. Kanka yok yok kanka vallahi gelme. Yapma kanka. Lütfen. Kanka izle sen ya Allah seversen. Kanka soru sorabilirsin. Kanka bu böyle olabiliyor. Telefon.
Lan bu ne oğlum? Beyler telefon dondu bir de, Allah belanı. Beyler telefon böyle donabiliyor. Beyler ben bunu oynayacağım. Roblox değil ya. Kanka. Belli Roblox oynamıyorum ya. Vallahi. Oğlum ben bunu da söylüyorum böyle. Böyle canım mı kapandı? Kanka Roblox oynayak bence. Kanka ben yazamıyorum şu an, çıldıracağım. Roblox bir daha bozdu. Oyun. Ya da ben bozdum. Ha şimdi yazdı. Kanka yok yok kanka. Bunu oynayak. Kanka sen oynayamayacaksan kanka izle bence. Selpa kanka sen neredesin? Oynama kanka dedim ya. Kanka sonra geleceğim ya. Oyun kanka yeni oyununda. Aha silah. Neyse. Kanka bunu bir oynayayım. Geleceğim. İsmini derim. Roblox'takini aynı. Ne? Ne? Yok anne. Görüşmek istiyorum bakayım. Biliyorum kardeşim onu biliyorum. Ya oyunda. Lan ne oluyor? Abi ben arabayı nasıl alacağım? Aha patlatıyorum. Kanka silah nasıl kullanıyor? Oğlum silah kullanamıyor ki. Silah bile kullanamıyor. Oğlum bu ne? Aha son hiçbir yol alamıyorum.
Ama geldim valla. Allah belanı versin, birisi bana vurdu. Geldim. Oha zombi. Lan bana ne ısırıyor? Ya da aşağı. O çok güçlü. Ya Selpo bu unutmuş bence. Bela bir Allah. Selpo kanka gelme sen. Kanka oğlum oynama ya. Anne. Kapatın. Her tamam. Bela geldim. Bana bile gelme. Lan nasıl? Nasıl oğlum? Kanka. Lan nasıl bitiyor yayın? Yok kanka yayın bitmiyor ki. Kanka yayın bitmedi. Yalan atmayın. Girim kanka. Kanka yayın bitmedi ki. Nasıl bitiyor? Kanka o bilmiyorum o kim ya? O arkadaşım kanka, o benim arkadaşım. Kanka nasıl? Nasıl bitti yayın? Kanka bitmemiş, bitmemiş. Kanka. Kanka. Bak kanka öyle olursa kanka oyun canlıdan bir daha çık bir daha gel. Sen de öyle olabilir. Sıkıntı olabilir yani. O çık kanka canlıda sıkıntı geliyordu. Kanka benim arkadaşım lan. Aha bir şey oldu. Aha vallahi love. Çıldıracağım. Böyle bir şey yemiyorum. Yemiyorum. Bu. Oha geliyor vallahi öyle. Kanka Allah. Bela bir şey yazsın. Kanka patates dedim arkadaşım.
De choque eu conto os amigos tá vendo que ela tá de barquinha. Eita novinha delícia, ela tá de barquinha de fita. Ela não sai da minha cabeça, da cabeçada ela é pica.
Eita novinha delícia.
Aha vallahi geliyor. Kanka bu da mısın, gözünü seveyim sen. Beyler son bok gibi olabilir, ses canlı. Kalite kötü iyi mi beyler? Ya da kalite kötü mü? Beyler şimdi beyler kanka sen geldin mi önce? Ha geldi. Şimdi beyler kanka sesim bu. Kanka ben demiştim sana. Sesim bok gibi amına. Bir şey yazın ama. Kanka. Ya kanka sen anlamıyor musun? Kanka. Tamam kanka arayak. 2 saat arayak göreceğiz de. Talha yeter kanka 100 çıkıyor. Hadi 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 bakayım. Lan bu ne ya? Ya kanka Talha yazacak. Talha yazacak. Talha nasıl yazıyor? Kanka 100 kişi çıkacak da nasıl yazacağım onu bilmiyorum. Talha. Hani 100 kişi çıkarsa şimdi. Ah, 100 kişi çıktı kanka. Sen şimdi hangisisin? Söyle sen. Not musun kanka? Karakteri not mu ya da not? Bacon. Kanka çabuk söyle. Çabuk. Kanka notmuş. Notmuşsun. Oyunda. Kanka karakterim not dedim. Yanlış anlama. Okey. Aha bir daha geldi bana lanet şey. Kanka yanlış anlama. Karakterim mi not dedim. Kanka karakterim mi not dedim. Yanlış anlama. Karakterim mi not? Aha girdi. Lan ben sana demedim mi kanka? Kanka karakterim not mu söyle. Giyin bakayım. Kanka ses mi geliyor Allah belanı ya. Ses gelmiyor. Benim suçum. Kanka karakterim not mu? Bir oyuna girdim kanka şu an arkadaşlarımla. Lan oğlum telefon ne kadar donuyor aga lan. Telefon ne kadar kötü bir.
Kanka karakter mi? Tamam. Durun böyle. Tamam kanka, karakter noktası. Kanka yanlış yazdım. Ben kaç oyundan. Çıkamıyorum oyundan. Kanka bu çok zor ya. Yok kanka, istek atıyorum bir. Şu an çıkacağım. Olmuyor olmuyor. Olmuyor olmuyor.
Beyler bir gelsin ya. Ah anam bu ne birader? Ha, telefon dondu. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ya kanka ayıp gözünü seveyim.